Tabii bu mesleğin güzel tarafı bu.
kahramanları olarak kalıyorsunuz.
Mesleğin güzel tarafı bu.
Tabii ki kötülerle de karşılaşılabiliyor.
Ama hastamız fırçayı hak etti, baktırmamış 2 senedir TSH'sına.
Değil mi?
Geldiği zaman kızacağız ona.
Peki programda bir şekilde bir vesile oldu. Yavaş yavaş programın sonuna da geldik ama sorumun cevabını istiyorum hocam sizlerden. Erkeklerde nasıl bir görüntüleme yöntemi uygulanabiliyor?
Şimdi tabii onlarda bir şey yok. Yani normal şu yaşta şu takibe başlayalım diye bir şey yok.
Yok mu öyle bir şey?
Ailede var ise eğer, şimdi tabii bu konuda yapılmış böyle çok istatistikler de yok. Çünkü ben hayatım boyunca 4 tane erkek meme kanseri gördüm. Kaç tane kadın gördüğümün sayısını hatırlamıyorum. Yani böyle bir hani ben hayatımda 5000 tane erkek meme kanseri gördüm diyebilecek bir otorite dünyada yok. Yani böyle bir şey mümkün değil. Onun için hani şöyle bir şey yapalım diye yok. Erkeklerde genelde bir şey çıkar ise doktora gitmek üzerine sistem kurulmuş vaziyette.
Hı.
Tabii erkeklerde dediğiniz gibi mamografi çektirmek özel bir takım durumlar, çok şişman vesaire değilse mümkün değil. Yani orada ultrason ve MR ve şüphelendiğinizde biyopsi. Yani öyle mamografi gibi evet yani şu yaşta şu bu yaşta bu diye net belirtilmiş sınırlarla bir bilgimiz yok.
Budur. Peki programın sonuna geldik. Yine çok teşekkür ediyoruz hocam size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün güzel mesajlar verdik. Şahsen ben meme kanserinden daha az bir korkar hale geldim. Hocamın dediği gibi tercih etme imkanım olsa ben de galiba meme kanserini tercih edebilirdim. İnsanın ömrünü çok fazla etkilemiyor dedik erken teşhiste.
Erken teşhisle hiç etkilemiyor diyelim.
Erken teşhiste hiç etkilemiyor diye verdik ama özellikle bayanlar ki artık zaten aslında farkındayız. Ama tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Sağlıklı bir bayanın 40 yaşından sonra kesinlikle mamografi çektirmesi lazım. Doğru mudur hocam?
Evet, aynen öyle.
Peki son söylemek istediklerinizi alalım.
Erken teşhis her programın sonunda aynı şeyi söylüyoruz. Hayat kurtarır, unutmayalım.
Erken teşhis hayat kurtarır. Bunu unutmayalım. Evet, her perşembe olduğu gibi bugün de Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden çok değerli bir konuğumuz vardı. Bizler önce sağlık dedik. Bugün konumuz meme hastalıklarıydı. Hocam çok güzel mesajlar verdi. Sorularınızı bir şekilde cevaplamaya çalıştık. Tekrar çok teşekkür ederim hocam size.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekliyorum. Bir daha konuk olduğunuzda konumuz ne olacak?
Yaz tatili olduğu için isterseniz zayıflama metotları olsun.
Süper. Pekala. En kısa zamanda bekliyoruz hocam sizi. Bir dahaki konumuz zayıflama metotları olacakmış. Efendim haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Her şeyin başı sağlık, hiç unutmayın. Çay TV'de kalın. Hoşça kalın.
Ankara, İstanbul, Trabzon ve merkez stüdyoları bulunan.